Hocam bende HPV var mı? Yine sık sorulan sorulardan birisi. HPV'yi gözümüzle anlayabilir miyiz muayene esnasında? Evet, HPV virüsünün bazı tipleri siğiller yapar. Siğil oluşturmuş haliyle gördüğümüzde HPV olduğunu söyleyebiliriz ama onun dışında HPV olup olmadığını tek başına göz muayenesiyle söyleme şansımız her zaman için mümkün değil. HPV önemli mi? Evet, HPV çok önemli. Human papilloma virüs. Bu virüsün 100'e yakın tipi var ve bu tiplerinden yaklaşık 12-13 tanesi rahim ağzı kanseriyle yakın ilişkili tipleri. Dolayısıyla biz siğil oluşturabilmeleri açısından bir rahatsızlık veriyor olması açısından değerlendirebildiğimiz gibi daha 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 önemli olarak da rahim ağzı kanserine yol açma potansiyellerinden dolayı HPV virüslerine odaklanmış durumdayız. Bu 100'e yakın tipten bir kısmının hiçbir önemi yok. Varlıklarının veya yokluklarının insan vücudu üzerine oluşturabilecekleri olumsuz etkileri yok. Bir kısmı çeşitli siğil tiplerinden sorumlu. Bir kısmı da rahim ağzı kanserine yol açabiliyor. HPV virüsünün vücuda girmiş olması eşittir rahim ağzı kanseri demek de değil. Vücuda virüs girdiğinde kişinin T hücreleri üzerinden kendi bağışıklık sistemi ile bu virüslerin büyük bir kısmı vücuttan kendiliğinden temizlenip gidebiliyorlar. Viral clearance diyoruz biz buna. Ama bu clearance'a uğramamış, temizlenmeye uğramamış virüsler kalıcı hale geldiklerinde yıllar içinde rahim ağzı epitelini bozarak kanser gelişmesine yol açabiliyorlar. Rahim ağzı kanserli kadınların neredeyse %97'sinde HPV virüs pozitifliği saptanmış. Bu %97 HPV virüs pozitifliğine sahip kadınların %70'inden fazlasında iki tip HPV var. HPV 16 ve 18 var. Yani bu bilgilerin ışığında bir kişide sadece HPV varlığı veya yokluğu değil, HPV'nin hangi tipinin olduğunun tespiti de önemli. Simir testi yıllardır geldiğimiz rahim ağzı kanser tarama testimiz oldukça önemli bir test. Ama simir testini HPV testiyle birlikte değerlendirdiğimizde, ki buna kotest diyoruz, güvenliği çok daha artıyor. Hangi kadını daha yakın takip edelim, hangi kadını daha seyrek takip edelim, bize bu konuda da yol gösteriyor. HPV'si negatif bir kadına her yıl simir aldırmamızı Gerekliliğini de artık tartışıyoruz. Her yıl simire gerek yok diyoruz. HPV pozitif olan kadınların bir kısmında mevcut olan HPV tiplerine göre simirin temiz olması da yetmiyor artık. Bizim simire kolposkopiyle veya biyopsiyle bir üst aşamaya geçerek değerlendirme yapmamız gerekebiliyor. Dolayısıyla HPV testleri de Sağlık Bakanlığı'nın kendi tarama programında da olan testler simir kadar önemli.